Yer işlerini şimdi birazdan konuşuruz sizinle Burhan abi.
Problem yok. Tamam.
Sen oyna biraz, şöyle çekelim. Ankara'da yaşayan Serbay kardeşimize de selam gönderelim buradan. Biz zaten Kıbrıs'ta olduk değil mi? Sen kaç senedir buradasın abi?
yirmi yıla yakındır aşağı.
yirmi yıldır gidip geliyoruz. E biz de yirmi iki sene oldu.
Evet. Evimiz, barkımız daha öncesi var ama yani sizle beraber teşrifimizi bildiğimiz yirmi yıl.
yirmi yıl.
yirmi.
Mutlusun. Sürekli gidip geliyor musun? Burada yaz kış kalıyor musun?
iki ayda, üç ayda, beş ayda bir geliyor.
Hı.
Evimiz, sev-, seviyoruz.
Siz neredesiniz? Ankara'da mı?
Ben Ankara'da ikamet ediyorum. Burada da evim var Esentepe'de.
Hı hı. Güzel yerdesin. Sessiz, sakin ve kalite.
Temizlik, ağaç, tabii tabii gürültü yok, nem yok. Mutlu bir şekilde orada kafa dinliyoruz.
Kış yok abi ya.
Ya kışmış yok, zaten sobamız yok. Ben klimaları hepsini kapattım. Evimde benim klima falan yok yaz kış.
O, hayır, orası esiyordur da zaten.
Vallahi yok. Evet, Esentepe.
Evet.
Esentepe meşhur biliyorsunuz.
Evet evet Esentepe güzel bir yer zaten.
Adı üstünde. Onun için mutluyuz. Sizden de keyif alıyoruz. Yani böyle hep rek-, reklam gibi oluyor senin de ama.
Teşekkür ederim. Sizlerin de izlemesi çok keyifli. Yok reklam gibi oluyor ama reklam değil aslında yani.
Hayır hayır. Ya, ya içimizden geleni anlatıyoruz. Bak ben şimdi burada izliyorum müşterileri, gelenleri, sizleri, dostlarınızı. Dost olarak geldiklerine inanıyorum. Bakın vallahi tallahi para için pul için değil.
Evet, do yok do doğru diyorsunuz.
Bakın ben burada gördüğüm o benim.
Hı?
Yani burada bin lira söyleme sahip şeye gerek yok. Para konusuna da harcadıkları, masraf ettikleri hiç önemli değil.
Hı hı.
Şu güzel anı yaşamak her şeye bedel. Samimi söylüyorum bunu.
Ya ihtiyaç var aslında. Herkesin tatile ihtiyacı var yani Burhan abi.
Ya herkesin nelere ihtiyacı var?
Yani ta evet işte moral işte mor morale ihtiyaç var.
Moral, moral, moral.
En önemlisi o.
Moral onun için e, Allah gönlünüze göre versin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Amin hepimizin.
Hepimizin. Onun için dediğim gibi herkes bir teselli, moral arıyor.
Hı?
Kaçışlarda bir mutluluk arıyor. Kaçış değil aslında. Böyle birbirleriyle mutlu olmak, kaynaşmak, insanların birbirini tanıması. Hayat çok kısa, ömür çok kısa. Bunu yaşadıkça insanlar yaşlandıkça, yaşadıkça anlıyor.
Aa, ya gerçekten göz açıp kapayana kadar gidiyor aslında.
Vallahi geçiyor.
Sıkıntı sıkıntı yani dün sıkıntı yaşadığınız şeyler bugün baktığınızda aslında sıkılmasaydınız daha iyiydi.
Samimi söylüyorum.
Değil mi? Der gibisiniz yani.
Bülent'ciğim hayat çok kısa ya.
Evet.
Bak yemin ediyorum insanın parası olunca böyle hava atıyor. Pul olunca hava atıyor. Çok mutlu olunca hava atıyor ama inan hayat çok kısa. Bunlara hiç gerek yok. Mütevazi, alçak gönüllü, insanları sevmek, kavga etmemek çok önemli.
Doğru, doğru, doğru.
Çok sevdiklerimizi en kısa zamanda kaybediyoruz, duyuyorsunuz, görüyoruz.
Evet, şimdi yaş ilerleyince bunun daha çok yani sayıları artıyor.
İnsan tecrübe, yaş, yaş <laughs> ilerleyince değil de tecrübe.
Evet.
Tecrübe Bülent kardeşim. Onun için her şeyin hayırlısı diyoruz.
Mutlu olmak çok güzel bir şey.
Evet. Aynen öyle abi.
İşleri rayına koydunuz herhalde, sıkıntı yok değil mi?
Yok yok. A- artık yani o pandemi döneminden kalma sıkıntıları atlattık.
Ha, gayet iyi. Çok iyi olacak. Tahmin ediyorum.
İnşallah daha da iyi olacak. Eşiniz ne kadar güzel. Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Bülent Bey meşhur <laughs> bizim hem müdürümüz hem de kardeşimiz, çok ismini de duyduk.
Evet. Sağ olasın Burhan abi.
Ben
Bu sayende bu oyunu da ilk defa çekiyorum. Yani her ilk defa bunu çekiyorum.
ilk defa değil mi? Ya ben hep ilkleri yaşarım hayatta. Sen Burhan abini tanıyacaksın.
Aynen dur.
Hadi ismi de götürdük ha.
Tabii.
<laughs> Tanıyacaksın, tanıyacaksın. Sen onun için
Zarar falan yok değil mi Burhan abi?
yok yok yok. Karım var, sizi tanıdım ben.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de.
E, mutlu oldum. Aynen bunları atabilirsiniz.
Evet, sağ olun.
Siz, e, ben normalde çekim dışında da sohbet edeceğiz, tanışacağız sizinle.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ben çok iyi bir insan, çok iyi birisiniz.
Ben de hatta Abdullah'a dedim ki, dedim Serbay e, madem öyle istemiş bir fotoğraf çekip gönderelim dedim. Sonra dedim ki ne fotoğraf? Buradan selam göndeririz direkt Ankara'ya. <laughs> Çekelim gönderelim yani.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Hadi ya, güzel bir şeyler var.
Olsun.
Hadi ya.
Bu da güzel ya, o kadar. Olsun.
Zaten aldığımız güzel görüntüleri aldık da son bir tane daha alalım.
Yo, bu görüntü, bu makinede ilk değil mi böyle bir değişiklik? El Fatiha, hadi bakalım.
Oo, bu güzel oldu.
Ruhuna Fatiha. <laughs>
So, so, sonu da iyi oldu ha Burhan abi.
Dostum benim. Kardeş de güzel söylüyor, gülüyor orada. Hadi sağ olasın.
İyi ki bu oyuna dön dedim.
Benim, beni hanım bu oyuna yönlendirdi. Kendine teşekkür ediyorum.
Ha, eşiniz söyledi bu oyunu oyna diye.
E, tabii bunu oynaydı vesaire.
Siz ne yaptınız peki? Oynadınız mı?
Ben hiç free game sevmiyorum. Hep meyvelerde oynuyorum ve <laughs> kaybediyorum.
E, eşinizi niye bunu oynattınız?
Öyle içimden geldi.
E, içinizden geldi diye.
Bunu oyna diye.
İyi, çok güzel. Burhan abi, tanıştığıma çok memnun oldum.
Canım ben de çok memnun oldum.
Şansınız bol olsun.
Görüşeceğiz.
Görüşmek üzere. Daha çok sohbet edeceğiz.
Kendinize iyi bak. Çok teşekkür ediyorum.
Size ayaklarınıza sağlık.
Nezaketinize teşekkür ediyorum.
Ne demek ya? Sağ olun.